Arkadaşlar hepinize merhaba. Cepmarket.com.tr YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Teknik servisimize iPhone 11 Pro cep telefonu geldi. Cihazda düşme sonucu ekran kırılması söz konusu. Birazdan teknisyen arkadaşımız kırık ekranı söküp yerine yenisini takacak. Hep beraber izliyoruz. Her zaman olduğu gibi öncelikle iPhone cep telefonumuzun alt iki vidasını sökerek başlıyoruz. Genelde tüm iPhone'larda eskiden beri hatırlayalım. İlk çıkan siyah 3G döneminden beri alt iki vida sökülerek açılmaktadır. Bir ondan önceki model vardı 2G, arkası alüminyum olan. Sadece onda şarj soketi kapağı sökülerek yapılıyordu. Daha sonraki tüm cihazlar alt iki vida sökülerek yapılmaya başlandı. iPhone 6, 7 en çok seyrettiğiniz videolardandır. Bunlarda da aynı bu şekilde alt iki vidayı açıyoruz. Daha sonra ekran ile kasa arasına uygun bir pena takarak cihazı ekrandan, ekranı cihazdan ayırmaya başlıyoruz arkadaşlar. Genelde iPhone 6, 6s, 6 Plus, 7 gibi modeller ev ortamında çok rahat bir şekilde ekranı ve pili takılabilecek olan cihazlardandır. Ki bunlarda da mutlaka el alışkanlığı ya da tecrübe ya da el yatkınlığı gerekiyor. Ancak iPhone 11, 11 Pro, XS, X, XS Max gibi cep telefonlarında mutlaka tecrübeli bir teknisyen arkadaş gerekiyor. Neden dolayı gerekiyor? Çünkü ekranı ayırmak isterken Face ID bozulabilir, ekran filmi yırtılabilir gibi gibi birçok sebep var. Bu durumdan dolayı bu karmaşık yapılı cihazlarda mutlaka konusunda uzman bir firma ya da teknisyen tercih etmenizi önemli tavsiye ediyoruz. Değil mi Ayhan Bey? Ayhan Bey birazdan bize şimdi sökerken söküm aşamasında nereye söktüğünü, ne yaptığını da anlatacak.
Öncelikle her zamanki gibi bataryamızdan başlıyoruz. Cihazımızın bataryasını söküyoruz.
Şöyle ben yaklaştırayım bir saniye Ayhan Beyciğim. Evet, mikrofon sizde.
Bataryasını söküyoruz. Batarya plaketini yerinden ayırdıktan sonra batarya konektörlerini de söküyoruz. Yine plastik bir malzeme kullanarak.
Evet, plastik peneyle soketi söktü Ayhan ustamız.
Aynı şekilde alttaki plaketi de söküyoruz.
Bu cihazlarda dikkat etmek gereken husus nedir Ayhan Beyciğim? Hani kullanıcıya da bilgi verirsek naçizane bilgilerinizi.
Öncelikle değişim işlemlerini güvenilir yerlerde yapmalarını öneririm. Herhangi bir kısa devre oluşması sonucunda cihazlarından olabilirler. En ufak bir şase yaptırması vesaire gibi durumda maalesef cihaz tamamen anakartı kısa devreye geçebilir. Biz bu şekilde öncelikle batarya soketlerini yerlerinden ayırıyoruz. Ondan sonrasında işlemimize devam edeceğiz. Tamamen telefonumuzu off konuma getirdikten sonra artık ekranı sökebiliriz yerinden. Onun için de ekran soketlerinin ve ön kameranın, özür dilerim, kulaklık hoparlörünün bulunduğu plaketi yerinden sökmek için ana plaketi sökeceğiz. Üzerinde 6 tane vida vardır bunun da.
Ana plaket dediğimiz şu anda söktüğümüz parça mı?
Evet. Ekran filmlerinin soketleri, Face ID'nin soketleri bunun altına bağlı.
Evet, Face ID zaten en korkulan ürün, en korkulan bölüm değil mi?
Evet, maalesef.
Firmamıza çok fazla şekilde geliyor Face ID arızası. Düşmeden kaynaklı ya da işte ekran değişimi yaparken yanlış müdahaleden dolayı Face ID arızası oldukça fazla gelmekte. Şöyle zoom yaptım Ayhan Bey, size bakarsanız.
Evet.
Şu anda hangi bölümdeyiz?
Şu anda anakartın üzerindeki ana plaketi söküyoruz. Bunun altından zaten ekran soketleriyle karşılaşacağız söküm işleminden sonra. Bunu rahatlıkla kaldırabiliriz. Artık batarya konektörlerini kaldırdığımız için herhangi bir kısa devre yapma durumumuz söz konusu değil zaten. Rahatlıkla sökebiliriz. Burada gördüğünüz gibi ekran soketleri buralarda.
Kaç tane soket vardı bu cihazda?
Ekranın 3 tane bağlantı soketi var. LCD panel, dokunmatik ve dediğim gibi üst plaketin soketi. O da şu gördüğümüz bağlantı tamamen böyle gelir. Diğer ikisi ekranın kendi soketleridir. Şu anda ekranı cihazımızdan ayırdık. Cihazımız boş konuma çıktı.
Evet, yanlış söküm ya da dikkatsiz sökümde ekran filmi yırtılabiliyor, değil mi?
Aynen öyle.
O da
Özellikle hasarlarına dikkat etmemiz lazım. Mesela bizim cihazımız sensör filminin olduğu yerden darbe almış. Kırığımız da burada. Ama sensör de çalışıyor. Ondan yana bir sıkıntı yok, şükürler olsun. Şimdi onu dikkatlice yerinden söküp yeni ekranımıza montajını yapacağız. Ekranı da telefonumuza monte ettikten sonra
Face ID modül neredeydi?
Face ID modülü film olarak buradan gider. Anakartın üzerinden bağlantısı var.
Evet, en çok sorulan sorulardan bir tanesi olduğu için sormak istedim.
Bunun üzerinde 3 tane vidamız vardır. Vidaların boyutları birbirlerinden farklıdır.
Evet.
Yanlış vidayı yanlış yere takarsak ekranı delebiliriz arka kısmından dolayı.
Uzun vida, kısa vida olayı çok önemli arkadaşlar. Ayhan Bey şu anda çok önemli bir konuya değindi. iPhone 6 cep telefonu dahi bu sorunu maalesef yaşıyoruz. iPhone 6'da bile kısa vida sökülen yere uzun vida taktığınızda maalesef çok büyük hatalar oluyor. Cihaz elmada kalıyor, susuyor, ekran kırılıyor vesaire, değil mi Ayhan Bey?
Evet, filmi dikkatlice söküyoruz yerinden. Ön kameramızın mikrofonu da buradan ses almakta. Mikrofon da burada aynı şekilde.
Evet, şöyle biraz yakınlaşayım ben de.
Altındaki yapışkandan ayırarak yerinden alıyoruz.
Evet, çok hassas parçalar olduğu için mutlaka özenle ve yavaş bir şekilde yapmak gerekiyor. Ekran değişimlerinde, pil değişimlerinde, daha doğrusu cep telefonu geneli tamirinde acele etmemek, dikkatli olmak çok önemli bir konu arkadaşlar.
Ekranımızın üzerine bulunan herhangi bir parçamız kalmadı. Sadece ön kameranın muhafazaları var. O bulunan yeni ekranımızda da mevcut zaten. Dolayısıyla onu sökmemize gerek kalmıyor.
Evet.
Kasnak yerinde kalabilir.
iPhone 11 Pro orijinal ekran değişimi olduğu için diğer malzemeler üzerinde ekranla beraber geliyor. O yüzden aktarım yapacağımız parça sayısı da az oluyor.
Yine aynı şekilde dikkatlice yuvalarına, kasnağın üzerindeki yuvalarına oturtuyoruz parçalarımızı.
Şu an taktığımız parça hangisiydi?
Şu an kulaklık hoparlörün ve sensörü oturtuyoruz. Kendi yuvaları mevcut zaten burada. Mikrofonu oturturken yerine mikrofon önünde küçük bir yuva vardır. Oradan ses alımı sağlar. Onu denk getirmeye özen gösteriyoruz. Görüntülü görüşmelerde özellikle bu mikrofonu kullanıyoruz. Dolayısıyla sesimizin sağlıklı karşıya ulaşabilmesi için onu özellikle yerine düzgünce oturtmamız gerekli.
Eski ekran alacağımız herhangi bir şey yok değil mi?
Yok, eski ekran üzerinde herhangi bir şeyimiz yok. Aynı şekilde sabitledikten sonra doğru vidayı doğru yere takmak suretiyle parçamızı montajını yapıyoruz.
Evet, doğru vida, doğru yere çok önemli. Enteresan bir örnek vereceğim. <laughs> Diyelim ki herhangi firmadan buzdolabı aldık, doğru mu? Kutusundan çıkartıyoruz. Sonra onu aynı kutuya koy dediğinde insan bir kala kalıyor. Yani koskocaman parçayı dahi eskisi gibi yerine koyamıyoruz. Ondan sonra dolayısıyla bu ona göre çok çok daha dikkat gerektiren ve zahmetli bir hadise, ekran tamiri. O yüzden gerekirse kendiniz ev ortamında yapmak istediğinizde söktüğünüz vidalara isim ya da etiket ya da işte 1, 2, 3, 4, 5 gibi sayısal karakterlerle belirleyebilirsiniz. O şekilde yapmanızı tavsiye ediyoruz.
Ben örnek olsun diye arkadaşlara burada gördüğünüz şekilde vidaları plaketin şeklinde dizdim. Ki kendileri yapmak isterlerse yerlerini karıştırmasınlar diye. Bunun üzerindekilerin ebatları aynıdır ama özellikle ön plakettekilerin ebatları farklı. Vidaların milimetreleri birbirinden farklıdır.
Evet, yerleri birebir doğru olsun diye, değil mi? Fabrikasyon söküm takım olsun diye teknisyen arkadaşımız bu şekilde bir kendine göre stil, taktik geliştirmiş.
Evet.
Siz de bu şekili, bu stili, bu taktiği uygulayabilirsiniz. Mantıklı ve kolay.
Yine aynı şekilde dikkatlice soketlerimizi oturtuyoruz anakartımızın üzerine. Batarya konektörlerimiz boşta olduğu için herhangi bir kısa devre sorunu yaşamayacağız. Cihazımız kapalı, elektrik almıyor şu anda.
Ekran değişiminde cihazın off durumda olması önemli, değil mi?
Tabii ki mutlaka. Işık entegrelerine, işlemciye, her yere zarar verebiliriz. Çalışır durumdayken bu işlemi yapmaya kalkarsak şayet. Yine plaketimizi mevcut vida yuvalarının üzerine denk getiriyoruz.
Evet, şöyle sarı ışık takviyesi de yaptım. Daha net olsun diye.
Şimdi ben 1-2 vidayı taktıktan sonra elimi çekeceğim rahat görünsün diye.
Bir de test yaparız. Arkadaşlar normalde ekran değişimleri süresi tüm cihazlar, tüm cep telefonları için konuşuyorum. Maksimum 1 saat, 1,5 saattir. Cihazın durumuna göre işte düşme olur. Ondan sonra sim kart yuvası tarafından düşme olsa zaten anakart arızası ihtimali çok yüksek olduğu için, cihazların susma riski yüksek olduğu için onlar anakart teknisyen tarafından önce gözüküyor, görülüyor. Daha sonra ekran değişimine aktarılıyor. Çünkü bazen şöyle şeyler yaşanabiliyor. Cihaz düşüyor, darbe alıyor, yamukluk söz konusu oluyor. Yamuk cihazda da, orta kasası yamuk cihazda da ekran sökümü riskli oluyor. Çünkü cihazın susma riski var, değil mi Ayhan Bey?
Tabii anakart esnediyse o esnada çalışabilir ama sökülüp gevşedikten sonra tekrar montaj yapıldığı zaman çalışmama riski var.
Aynen. Yani bu şekilde enteresan arızalar olmadığında, normal stabil bir düşme, olağan bir düşme olduğunda ekran değişimi süresi en fazla 1,5 saattir. Bunu da bu şekilde bilgisine geçmek istedik.
Şu da olabilir. Telefona, cihaza göre kullandığımız bazı cihazlarda ön kamera ve sensör filmleri ön cama içeriden yapışıktır. Kırık gerçekleştiyse dışarıdan kalan parçalar önde bulunabilir. Sensörün üzerinde cam kırıkları olabilir. Kameranın üzerinde önüne gelmiş olan, yapışmış olan cam kırıkları olabilir. Onların temizlenmesi de gerekebilir. Bu da zaman alabilir.
Evet, çünkü her iş bir mesai istiyor, doğru mu?
Doğru tabii ki.
Sıfır hata olmak durumunda. Şimdi hangi parçayı takıyoruz?
Öncelikle bataryanın alt konektörlerini taktık. Ekranı tamamladıktan sonra tekrar hatırlatıyorum. Ekran montajını yaptıktan sonra bataryanın konektörlerini taktık. Şimdi tekrar alt plaketi takıyoruz yerine.
Bir de bir şey daha rica edeceğim Ayhan Beyciğim.
Buyurun.
O da çok sorulan bir soru. Hazır cihaz açıkken naçizane bilgilerimizle işte kamerası, pili şeklinde bir bölümleri gösterebilsek iyi olur.
Tabii.
Yüzeysel böyle işte ekran burada, pili burada, titreşim burada, kamerası burada gibi.
Alt plaketini takalım. Tabii.
Evet, şöyle yüzeysel olarak bir anlatırsana.
Kısaca bahsetmemiz gerekirse anakartımız burada mevcut. Katman şeklinde plaketlerin altına soketleri taktığımız yer anakartımızı. Hemen yan tarafında L şeklinde bulunan bataryamız söz konusu. Şu gördüğünüz. Üstte yine ön kamera Face ID. Şu alt tarafta gördüğünüz titreşim motorumuz. Hemen yan tarafında bağlamında yine soketlerimiz. Zil sesi hoparlörümüz, buzzer'ımız. Şarj soketimiz yine aynı şekilde filmlidir. Flex filmle bağlanmakta. Onun dışında ön kamera ve sensör yine burada ekranın üzerinde. Genel olarak ana parçalarımız bu şekilde. Şu an ekran montajımızı tamamladık. Cihazımızı kapatacağız. Test moduna alacağız.
Evet, bu bilgi iyi oldu. Teşekkür ediyoruz. Bu arada iPhone 11 Pro ekranı özel bir ekrandır. Super Retina XDR ekran diye geçer. 5.8 inç diagonal tam ekrandır. OLED multi-touch özelliği vardır. HDR olarak yazılır. HDR ekrandır. 458 ppi yoğunlukta 2436 x 1125 piksel çözünürlüğü vardır. Bu da tabii kullanıcıların çok hoşuna giden bir şey. Mükemmel şekilde fotoğraf çekiyor. Bir koleksiyon yapabiliyorsunuz. 2 milyon bölü 1 kontrast oranı da tipiktir.
Evet. Şunu da tekrar hatırlatalım. Cam kırığı yaşanan ekranlarda bakın şu şekilde Barış Bey yaklaşabilirsek cihazın içerisinde kalan cam parçacıkları olabilir.
Bir saniye şöyle hemen. Evet, şu anda onu gösterebiliyoruz çok rahat.
Şunun gibi.
Bir önceki ekrandan kalmış değil mi?
Evet, bir önceki çıkan ekranımızdan kalma cam parçacığı.
Evet. Sabit kalsın, onu ben şu anda çekebilirim.
Hemen şuraya bırakacağım.
Oldukça tehlikeli diyeceksin herhalde.
Şu şekilde. Tehlikesi şu. Ekranımızı alttan yeni ekrana oturttuğumuz zaman alttan yükseklik yapacak. Dolayısıyla baskı yapacaktır. Belli bir süre sonra, hatta montaj esnasında bile aşağıdan yaptığı baskıdan dolayı ekranımızın tekrar çatlamasına içeriden sebep olabilir. Onları tamamını cihazdan çıkartmaya özen gösteriyoruz.
Sıfır hata dediğimiz olay bu olsa gerek.
Evet.
Çünkü o minnacık parça kapama esnasında çat diye ekranı kırabilir. Tüm emekler boşa gidebilir. Ekonomik açıdan da bize ciddi zarar verir arkadaşlar.
Öncelikle üst tırnaklarını takmak suretiyle ekranımızı hafifçe bastırarak oturtuyoruz. Zaten kolay oturacaktır yerine.
Evet, zaten pıt pıt diye ses geldi.
Alt vidalarımızı takıyoruz.
Şimdi ekran montajından sonra kısa bir test yapacak Ayhan Bey. Daha sonra da içinde oyun varsa oyun oynayarak ekranı test etmiş olacağız. Genelde
Cihazımızı sıfırlamışlar, aktifleştirmemişler.
tamam, o zaman arama yaparız.
Onu dediğim gibi sadece manuel testlerini yapacağız. Basit testlerini.
Olmazsa kullanıcıya burada teslim ederken
Teslimat esnasında tabii ki zaten aktifleştirip parolasını girip tüm testlerini onun kullanıcımızın yanında da yapıyoruz. Kendisini de görmesi açısından. <clears throat> Şu an cihazımız açıldı. Şöyle göstereyim. Bu şekilde açıyoruz. Dokunmatiğimizi şöyle basitçe size göstermek amacıyla aşağı yukarı tüm noktalarından testini çalışıp çalışmadığını gösteriyorum. Görüntüde dil seçenekleri var şu anda.
Samsung'da mesela ekran testi modu var.
Test modu var. Tabii test modunda onu gösterebiliyoruz. iPhone'da böyle bir özellik şu an olmadığı için sadece normal kullanıcı modunda görebiliyoruz. <clears throat> Cihazımızın bilgileri aktif olduğunu şu an rahatlıkla görebiliyoruz. Bu şekilde. Ağa bağlanmamızı istiyor. Şu anda mevcut ağ bulunmadığı için bağlanmayacağım. Aktifleştirdikten sonra da normal kullanımına geçebiliyoruz artık cihazımızın.
Evet arkadaşlar, sizlerin de bu şekilde iPhone 11, 11 Pro, 11 Pro Max ve diğer cep telefonlarında ekran değişimi ihtiyacınız olduğunda firmamız ile temasa geçebilirsiniz. Herkese sağlıklı kullanımlar, kırıksız günler diliyoruz.